Herkese merhaba arkadaşlar, Yüreğin Klavyeden ben Emircan. Bugün sizlerle Clash of Clans 2. bölümündeyiz. Bugün size anlattığım Bordo Bereli çarından girdim. Yine aynı adamlar, Barbar, Okçu, Goblin, Dev. Yanımda Mert ve var, yeniden hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Mert yine delilik yapıyor. Arkadaşlar videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Hemen şöyle basalım ve savaşımıza girelim. Şuradan çok ses geliyor. Ben şuraya gireyim. Şu çocukların deliliklerini görmek zorunda kalmam. Şurası iyi. Şurada çömeşsem yere yeter bana. Allah bereket. Ama lamba yakmam. Yakmalıyım. Yakmazsam olmaz. Hadi bakalım. Ah. Trick shot. Adamı buldum. Bu adam iyi. Bakın şöyle hemen şu tuzakları çıkaralım. Tamam. Şuradan yanlış yerden saldım. Şuradan devleri de gönderdik mi? Tamam. Arkadaşlar şu barbar kralının da adamın en azından barbar kralı uykusun. Uyusun, konuşamadım. Uyusun. Hemen şöyle ganimetlerinden de alalım. <sighs> Videolar çok uzun olmuyor biliyorum. Ama ne yapalım yani fazla bir şey bulamıyorum. 2 yıldız aldık bundan. Rahat bir şekilde hemen şöyle isterseniz savaştan çıkalım. 23 kupamızı da aldık. Şöyle arkadaşlar bir dakikalığına videoyu durduruyorum. Şimdilik bay bay. Tabi durdurabilirsem. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim size göstermek istediğim şu fullleri gösterecektim. Zaten gördüğünüz gibi ejder, öfke, dal kavuk, binici dışında her şey full. Burada da zaten gördüğünüz gibi duvarlar. Hatta birkaç tane duvar basalım.
Midem bulandı.
Şöyle. Hemen şunları şöyle yapalım. Şunu da şöyle yaptık mı? Tamam. Şimdi isterseniz şurada full olanları bir dakika. Abi şunu şöyle çeksek. Ha, tamam. Size full olanları şöyle göstereyim. Hatta şimdi hemen ayarlayalım. Bir dakika şunları kaldırayım. Mert niye garip garip sesler çıkarıyorsun?
Efe yapıyor.
O garip zaten.
Efe sen de garip garip ses çıkarıyorsun.
Allah Allah.
Allah Allah.
Sevdiğim kişiyle öpüşüyorum şu an.
<laughs> Eliyle.
Kendine bak.
Aa.
<laughs> Arkadaşlar hemen şunu <laughs> şöyle yapayım.
Siz söyleme. Benim söyle. Sus lan pöç. Pöç dedim de bu arada. Şey patch yani güncelleme.
Ne ya he.
<laughs>
Evet kanka, biz öyle oynuyorduk ya.
Torba.
Biz öyle oynuyorduk değil mi?
Lan seçemedim. Da abi ya sinir oldum şöyle.
Yapma acıdı.
Baba terbiyesize bağcısı kendine.
Ayağım.
Bir sus oğlum ya.
Ayağım.
Video çekiyor şurada adam.
Ya abi pislik yapıyorsunuz ha. Yani hemen şöyle geçeyim de bunlardan bir hayır gelmez.
Ya be.
Kürt bunlar.
Ya kadar
Amerikan Kürtleri. Tamam şunu da şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar gördüğünüz gibi fuller burada. Her şey full. Neredeyse. Ve arkadaşlar size şunu söyleyeyim. Duvarları ve barbar kralı fullemeden ben belediye basmayacağım. Deli diyebilirsiniz ama basmayacağım. Çünkü o diğer Emircan Akçelik'te işte öyle bastım bastım işte böyle oldu. Ortaya hiç güzel şeyler çıkmıyor. O yüzden böyle. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Şuna basabilsem. Aa basamadım. Ha. Bu videodan da bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.